Şey, durup duruyordu. La it adam gibi konuş diyecek yerde.
Ay
Ben bir dedi, üniversite çıktı, sen bana bağıramazsın.
Ha buraya gel abi.
İkisi bana bak, bak, bak.
Babasını
Ha bu, ha bu, ha bu. Ondan beri adım atamayın yani.
Şu anda çek.
Üstüne aşağı, başımdan aşağı kaynar su vurdu.
Ha buraya gel.
Acaba ne yapsam, bu, bu gece geçsem dağıtsam mı bu el bakı dedim hani.
neden?
Gettiği karıyı da bulsam.
Görünmüyor.
Evden de çıksam geçsem ne yapayım falan diye. La el alem var, el alem var.
Görünmüyor.
Usta ağzımı tutar bunu. Bunun yaptığı işi hem karıyı getiriyor ha. Ben anamı diye şey diye.
Şu anda çekiyor.
Anamın diye şey yapmadın diye karının bokunu
Bu çekiyor şu anda.
Tamam da görünmüyor orada.
yiyorsun diye. Nuri Bey bak, ha, ha bunlar, ha bunlar, ha bu evlat, ha bu, ha bunlar. Git giden Tepeköy gidiyor. Niye? Ahiret yok bir defa. Ben dedi bir kuruş istemiyorum babamdan dedi. Al karı getir diye en iyisine verdi diye. Başkasını şey, durup duruyorduk. Şey, dört yüz, dört yüz dolar ver dedi. Ne olacak ki karıyı para ver. Güzel verdi. Bu biraz durup duruyordu. Bin dolar daha dedi. Nereye? Falan yere borcum var. Ben dedi bir ay geldim. Bunlar bu sahtekar değil de ne bu? Dedi çocuk, oğlum sen bir şeyler alma bu çocuklar okusun de, okusun de dedim. Şey, o hemen el yüz liraya alıyor bilgisayarı, o, o, bin dolara getiriyor veresiye. Veresiye verdim böyle. La oğlum böyle yapma. Yok. Neyse hepsini unuttuk. Ses etmedik, mas etmedik. Geçen sene gittik yanına vardık. Buzdolabında ha bu kadar şey yığılı buzdolabılar yığmışlar, çürümüş. Öte beri. Bu gidiyor şeyden marketten ayrı gidiyor. Bu gidiyor marketten ayrı gidiyor. Vardı marketçi dedi kardeşim buna, buna dedi sahip çık dedi. Bu burada dedi ne yaptığını bu habire giderken yolda izle kafa göz gidiyor. Bu helası atlatacak dedi. Buna sahip çık dedi. Markete vardım dedi. dokuz yüz lira borçları var dedi. Çocuğun biri başka iyi dedi, biri başka iyi dedi. Bu evde var. Karı yanında karı üç yüz lira maaş almaya karı göndermiş, çalışmaya göndermiş. Şey, ya neyse bir şey etmeyelim. Karı çağırdım dedim ki oğlum seni son olaraktan affedeyim. Sen dedim burada, senin burada anan yok, baban yok, kardeşin yok, kimse yok. Kürtlerin içerisinde ben. Şu andan itibaren sana daha cenazende gelmem buraya dedim. Sen bizim yanımıza gel dedim. Anam dedim cenazesinde bulunmadım, benimkinde olsun bulun dedim hani. <laughs> Şey, tamam baba geleceğim, baba geleceğim. Tamam. Ve adamın ağzından söz çıktı mı da ölür şey etmez. Yok karışma dedi. Yok karı böyle gitmez demiş. Gitmezse o anda o karıyı patlat bakalım bir kere karısına adam olduğunu öğrenecek. Karı dövme günahmış. Karıya bağırmazlarmış bunlar. Şey, Neyse gelecek yine buraya doğru geldi. Geleceğim baba dedi. Gelecek diyeyim bekleyin. Neyse satacak. Burayı, burayı dedim ucuz bazı sat. Gel ben şeyden şey alalım sen. Seni son olarak da affedeyim dedim. Çocuklara da tembih edeceğim dedim. Bir sene altın bunu yine sana vereceğim. Gel etme oğlum. Geleceğim.